Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere artık PES yeni oyun çıkarmayacağını duyurdu. iki bin yirmi ikiden itibaren yeni bir oyun çıkarmayacaklar. Free Play olarak oynanabilen eFootball adı altında yeni bir oyun çıkaracak duyurdular. Ki diğer taraftan FIFA Online dört adı altında yeni bir oyun çıkardı. Free Play olarak oynanabiliyor. Düşük sistem gereksinimleriyle ve ayrıca Türkçe dil spiker özelliğiyle dikkatleri üzerine çekti. Şimdi bu oyunu deneyimleyelim ve videomuza geçelim. Başladığımız zaman iki seçenek çıkıyor karşımıza. Biri kulüp takımı, biri fantazi takımı. Kulüp takımını biliyoruz zaten. Fantezi takımında da efsanevi oyuncuları, eski futbolcuları kadromuza alabiliyoruz. Transfer yapıyoruz. İşte hediyelerden, kutulardan çıkabiliyor. Şimdi fantezi takımıyla on beş yirmi maç yaptım mı? Güzel, keyifli. Sonra burada menülere çok fazla girmeyeceğim. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Şeyde ben normalde yön tuşlarıyla oynuyordum. Ee, burada analogla oynamak zorundayız. Çünkü analog değiştirme yön tuşlarını aktif etme gibi bir durum yok. Size gameplay videomuza başlayalım. Kadromuz bu şekilde. Buradan rakiple sohbet edebiliyoruz. Sesli sohbet yok, yazışma var. Şöyle City formamızı alalım. Uzatmalara hayır diyelim. Ve başlayalım.
Merhaba sevgili seyirciler, ben Murat Kosova. Yanımda sevgili dostum Nebil Evren var. Statta da çok güzel bir atmosfer var. Keyifli bir maç izleyeceğimize inanıyorum. Top yandan dışarıya.
Aşırı iyi grafikler beklemeyin. Full ayarlarda oynuyorum şu anda.
Marcao.
Ama güzel.
Ma Casemiro. Benzema. Kaleci adeta geçirmiyor.
Benzemez kimse sana. Güzel bir şuttu ama atamadık.
Top dışarıda. Korner. Sergio Ramos.
Hadi.
Marcao. Crespo. Şut! Kurtardı. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Hernan Crespo. Casemiro. Kevin De Bruyne.
Top dışarı çıkıyor. Kale vuruşu kullanılacak.
Yapma ya. Hızlı düşünemedik orada.
Luka Modric. Kötü bir pas. Top rakibe geçiyor. Rakibinden topu kazandı. Muhammed Salah. Zlatan. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler. Armando Diego Maradona. Luka Modric. Şutunu çekti. Gol!
Çok güzel bir gol.
Buluştu.
Karim Benzema.
Jeneriklik bir vuruş. Jeneriklik bir gol.
Bence de.
İnanılmaz bir gol.
Bu onun imza gollerinden biri.
Maçın ilk golü geldi. Durum bir sıfır. Topuyla arkadaşına bıraktı. Mane. İlk yarının son düdüğüyle
Evet, ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladık.
maçta ikinci kırk beş dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler. Muhammed Salah. Orta.
Hadi be. Arkadaki adama gider diye düşündüm ama
Diego Perotti.
gitmedi.
Söküp aldı topu ayağından.
Maradona ya.
Luka Modric. Cristiano Ronaldo. Kevin De Bruyne. Pinto. Ortasını da yaptı.
Hadi.
Güzel kurtarış. Ama top oyun alanını terk etmedi. Luka Modric. Top
Luka Modric atıyor ve iki sıfır oluyor.
başa baş gitmesi beklenen maçta kaleyi birçok kez yokladılar ve sonunda golü buldular.
Dansımızı da ediyoruz.
Artık daha dikkatli oynamaları gerekiyor. Karşı takımda her an tehlike yaratabilir. Üst direği yalayıp girdi diyebiliriz. Kalecinin uzanması çok zordu.
Luka Modric. Top kaybı.
Savunma ayakta uyuyor resmen. Rakip oyuncular tak.
Vuruşunu yaptı. Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı.
Topu adeta doğrudan rakibin ayağına attı. Ronaldo. Arturo Vidal. Hernan Crespo. Pinto. Acaba orta yapacak mı? Gelen topu yumrukla çıkarmayı tercih etti. Kevin De Bruyne.
Vurdu kafayı, attı golü.
Kevin De Bruyne. <laughs>
Golün tekrarı ekranlarınızda.
Savunmada hata var biraz ama golü atan oyuncu da tam yerinde beklemiş. Gelen topu da kaleye yollamasını bildi.
Maç boyu baskıyı elden bırakmadılar. Acaba kontrolde dengeyi sağlayabilecekler mi? İki takımın da birbiriyle kıyasıya çekişeceği bir maç bekliyorduk ama şu ana kadar karşılaşma sadece bir tarafın üstünlüğüyle ilerliyor.
Evet, geride olan takımdan da maça geri dönmek için pek bir hareket göremiyoruz. Sanki yenilgiyi kabullenmiş gibiler. Stat'taki taraftarlar da şaşkınlık içinde.
Yalnız yorumlar çok iyi değil mi?
Vidal. Orta alanda araya girdiler ve topu kazandılar. Topa müdahale başarılı. Gözler dördüncü hakemde. İki dakikalık uzatma oynanacak. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Diego Perotti. Harika bir oyunu. üç gol. Son düdükle beraber skor üç sıfır.
Gameplay videomuzda
Sahaya istediğini yansıtamayan bir takım.
böylelikle sona ermiş oldu. Güzel bir maçtı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.